Haydi hadi lan, boşa çıkarmayın bunu.
Şimdi
Çok iyi yere. Dur lan. Ya Jetson ya.
Lan Jetson, Jetson ya.
Çık be önünden be. İyi başladık maça be. İyi başladık haydi.
Offside, offside, offside.
Jetson yüzünden.
He.
Onun yüzünden offside kalktı. Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Beşiktaş'ımızın Avrupa maçını izleyeceğiz. Zor bir maç ama Beşiktaş'ta o iki maçın öcüsünü almak istiyordur artık. Yani bir puan almak istiyordur. İnşallah da puan alacak arkadaşlar. Like atıp abone olmayı unutmayın. Maça geçelim. Hadi be. Çok iyi. Immobile sakince, sakince.
Hadi. Hadi mobil.
Hadi Rashica. Haydi Rashica. Immobile. Rashica. Ya Rafa'ymış lan o. Abo o çok tehlikeli olur. Çerki almasın. Çerki çok tehlikeli adam. Baba baba nasıl gidiyor? Baba baba. Baba nasıl gidiyor? Bak Çerki'ye bak. Of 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 of.
Ceza alanında bir çalım, ikinci hamle Ersin.
Oha.
Oha. Bravo. Emirhan müdahale etti herhalde. Bravo Emirhan. Çok tehlikeli bir pozisyon geldi. Lyon çok tehlikeli geldi. Baya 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 dışarıya. Nasıl vurdu lan?
Abi boşluk vermeyin ya.
Bravo bravo.
Ha.
Silva onun pası Ersin. Lacazette araya girmek üzereydi.
Bak hele ya.
Lan ne yapıyorsunuz?
Ne sağına bakıyor ne son gerizekalı ya.
Rafa Silva çok tehlikeli hatta ha. Geçseydi goldü.
Goldü tabi.
Ya adam alsaydı goldü, pardon.
Ya ne gereği var burada sıkışıyorsunuz ya. Allah için ya.
Al al al. Heh. Şaka gibisiniz yemin ediyorum ya. Oğlum topu çıkaracağınıza top paslaşıyorsunuz ya.
Ha.
Allah Allah ya.
Al.
Ah ah.
Al.
Al. Dışarıda. Allah'tan dışarı attı. Ne yapıyor ya?
Aha.
Oy oy.
Ha.
Bravo Svensson derken Svensson alamadı.
Gol gol.
Of dışarı.
Of be, of be.
Son anda lan.
Vallahi ben gol dedim.
Son anda ya. Abi Svensson var ya.
Bomboş.
Bak Svensson boş ha. Svensson bir bok yaptığı yok şu an. Onun taraftan geliyorlar. Çok iyisiniz be.
Hadi oğlum.
Hadi be, hadi be.
Hadi oğlum.
Ya nereye atıyorsun Immobile ya? Bir çık oynama lan.
La Allah senin belanı vermesin lan.
Ya ne yapıyorsun ya? Mal. Ya oynama lan sen futbol. Vallahi ya. Mahvetti pozisyonu, içine etti ya. Abi amatörce giriyor Rafa Silva'ya da var. Bugün Rafa Silva Immobile var ya. Abi bunlar şey oldu.
Bir de şimdi kart görecek tamam.
Oy! Oy!
Al.
Oy!
Al.
Oy!
Ama offside, offside.
Oğlum adamlar ne attı ya? Adamlar ne attı lan öyle?
Ama offside olması lazım.
Immobile yazar abi. Immobile yazar bu gol. Masuaku'ya gidiyor önden at. Oğlum adamı atsan önüne atsana. Immobile yazar bu gol.
Offside.
Niye durdurmadı mesela pozisyonu?
Offside. Bak. İyice takip et. Bak.
Offside lan.
Offside.
Net offside. Çizgiden belli zaten.
Bak.
Dizi önde offside.
Ben bakar bakmaz offside dedim ya.
Offside.
Ya.
Offside. Net offside. Bak. Bize de durarken gösterdi offside ya.
Yo ben attığı gibi direkt dedim offside zaten.
Ceza sahası çizgisi var ya, oradan belli zaten offside oldu. No goal.
Ben direktmen baktım offside dedim zaten.
Geldi. Kazandık topu.
Haydi. Haydi.
Hadi oğlum.
Haydi oğlum.
Haydi.
Haydi. Haydi.
Bir çalım yerden pas takviye.
Lan Rafa ya.
Ya siktirin gidin lan.
Rafa ne deniyor? Rafa çok zor şeyleri deniyor ya.
Top oynamayın lan.
Bu ne lan?
Immobile. Yine Immobile bak, yine Immobile.
Gol.
Yine Immobile. Yine Immobile. Yine bak.
45+5.
Yine Immobile.
Vallahi gol yiyorlardı. Adam atamadı ha salak.
Lacazette topu dışarı gönderdi.
İki sefer Immobile, iki sefer de Allah'tan bu adam atak yapıyor.
Yoksa gol.
Atamıyor.
He, atamıyor.
Yani ilk yarı bitti.
Ve ilk yarı bitti. Kötü oyun yaptı ilk yarıda. Beşiktaş yapacak hiçbir şey yok. İkinci yarıda görüşürüz. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Beşiktaş canlandı sanki ha.
Çok iyi, çok iyi.
Hadi Muçi.
Haydi. Haydi.
Immobile kontrol.
Ya verme işte Immobile ya.
Bırak. Ya geç sonra at artık adam be. João Mario. Hadi be.
O Rafa Silva'ydı veremedi salak.
Rafa Silva'ya Gedson'a verebilse var ya.
Lucas Perri.
Lan Gedson'a verse bomboş reis.
Lan.
Ananı avradını Şerki gol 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 attı attı.
Çalışıyor. Şerki'nin
Ha bunu atamadı işte o pası.
Salak.
Oo.
Allah'tan 3'tür kötü vuruyor Berrahma. Allah'tan.
Normalde böyle değil ha bu adam.
He.
karşılıklı iki pozisyon.
Vallahi Lyon geliyor. Lyon tehlikeli geliyor. Masuaku'yu geçti orta.
İndirdi Svensson. İkinci hamle
Eline mi değdi?
Sanki eline değdi ha.
Değil mi?
Sanki eline değdi.
Gol. Hadi be.
Ersin. Ersin, Ersin, Ersin. Bravo. Bravo Ersin. Bravo vallahi.
Vallahi helal olsun Ersin'e.
Helal olsun.
İşte burada
Vallahi bugün Ersin onları kurtardı.
Vallahi ya.
Helal olsun.
Bravo Ersin.
maçın hakemini
Yusuf.
Immobile eşek.
Ha.
Vallahi salak bu ya.
Bak. Bak kendi.
Çıkar lan bunu.
Vallahi çıkarsın ya.
Semih al ya.
Semih.
Vallahi ya. Deli oldum lan.
Salak.
Immobile bir siktir git, Allah için git ya. Çık lan.
Lan Rafa Silva da atamadı.
Allah senin belanı vermesin Immobile. Ha bugün bütün toplarını al. Al verecek şimdi. Al verecek şimdi al.
Oo 3'e 1, 3'e 1.
Al. Al.
Atamayacak.
Ne?
Of direkten döndü lan.
Vallahi helal olsun. Hadi Allah'ım atmasın.
Hayır. Hayır. Tut. Tamam tamam tamam.
Oh.
Oğlum Lyon ne
Oh.
Yine bizim yanımızda. Yine bizim şansımıza. Abi.
Bugün Allah bizden yana. Yemin ederim.
Lyon abdestsiz gelmiş maça. O ne lan öyle?
Oğlum bildiğin kaleye
Şuraya bak la.
Oha.
top girmiyor ha.
Kaleye girmiyor yani. Kaleye okumuş Ersin. <laughs> Ersin kaleye okumuş herhalde.
Üzere Şimdi Jetson bıraktı.
Jetson. Rafa Silva hadi. Haydi. Lütfen bu sefer. Lütfen bu sefer. Muçi.
Muçi ya Rafa Silva yine ama. Yine Rafa Silva. Çok gerisine attı topu ya.
Immobile verseydi.
Abi Rafa ne yapıyor bugün ya? Pasa bak pasa.
Rafa Silva.
Immobile verseydi keşke.
Yapma ya.
Şurada.
Yapma yapma. Tehlikeli bu adam da. Haydi, haydi ya.
Immobile önünde. Rafa
Haydi ya artık be. Haydi be artık.
Niakate karşıladı. Rafa yerden.
Immobile direkten döndü Rafa gol.
Allah belanı versin lan senin. Ha? Allah belanı versin senin.
Golü bulamadık.
Sala.
Namussuz ol namussuz.
Lan gol dedim işte bak. Dün Icardi'ye boş kale attı diyenlere gelsin bu da. Şu an Icardi'ye aşkın olayım diyordu ya. Bu ne ya?
Top dışarı gitti.
Lan bu golü atmasan hangisini atacaksın lan?
Rafa gitti.
Rafa ilk iyi getirdi sonra şutu bok gibi.
Niakate.
Ya bomboş ya.
Immobile de kötü vurdu.
He.
Pas yerden Jesus.
Hadi. Hadi.
Hadi Jetson. Jetson! İşte
Jetson.
İşte bu be. İşte bu lan. Lan bu lan bunu atacaksınız be.
Lan adamsın lan. İkisi de senin yarrağını yesin lan.
<laughs>
Vallahi billahi lan.
İşte bu. Kim ikisi?
Bir kere geldi lan, bir kere ha.
Tekte attı Jetson Fernandez.
Ha vallahi. Rafa'da Silva'da.
İşte bu be.
Immobile de ikisi de yarrağını yesin lan.
İşte bu be.
Yok.
Haydi lütfen offside olmasın.
Gedson'un
Yok yok, dizi önde, dizi önde sanki.
Yok, offside yok. Yok yok yok.
Bakılacak ama uzun süre. Gol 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 gol. Arkadaşlar belki görmüşsünüzdür, skor tablosunun hemen altında bir tane kurdele işareti var. Dünkü olayda maalesef 5 ya da 4 civarı bir şehit verdik. Şehitlerimizi buradan Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları inşallah cennet olur.
Çıkardık oradan topu.
Haydi Immobile'ye gelince sevinesim gelmiyor da.
Hadi oğlum.
João Mario ceza alanına koştu.
Lan at at oğlum, at at, namussuz. Pezevenk at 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 ha.
Immobile siktir git.
Allah senin belanı versin lan.
Çıkar artık şunu, çıkar çıkar. Çıkar şu adamı. Bir şey yap. Defans al. Bir forvete dön. Semih al forvete.
Al.
El Musrati harika pas.
Çok boş.
Rafa Silva.
Çok boş haydi.
Haydi Rafa Silva.
Haydi Rafa. Rafa salak Rafa. Mal Rafa. Özürlü Rafa.
Versin. Versin bu tarafa. Allah belanı vermesin senin. Ha namussuz oğlu namussuz.
Lan maç bitiyordu ya. Maç bitiyordu resmen ya.
Ha namussuz oğlu namussuz.
Böyle bir şey mi var ya?
Ha bencil oğlu bencil.
Ananı avradını çizgiden çıkardı.
Allah belanı. Oho.
Harika bir
Çizgiden çıkardı.
Harikasın lan. Harikasın lan sen.
çıkardı topu.
Uduokhai.
Dokaysın lan sen.
Uduokhai müthiş, müthiş,
Çizgiden çıkardı abi.
İfret Zaha.
olağanüstü.
Lan pezevenk Zaha.
Vuruşunda
Sen niye atıyorsun?
<laughs>
Lucas Perri.
Bitir. Bitir.
Rakibinde gözler.
Bitti bitti.
Bitti be. İşte bu be. İşte bu.
İşte.
İşte bu be. Bravo Beşiktaş'tan.
Lyon'da 3 puan
Bravo size be.
Ama bu Beşiktaş'ta iki tane adam.
Beşiktaş kazanıyor.
Ersin'le Gedson.
Ersin'le Jetson.
Evet. Çok güzel maç oldu.
Ne Rafa'dır ne de Immobile.
Neymar Immobile.
Lyon.
Videoyu beğenmeyi, abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın. Kendinize çok iyi bakın.
Karşısında.